Hayırlı işler Talat Hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi vallahi bu e, malzemelerimizi şey yapıyoruz, tanıtımını yapıyoruz. Çünkü birileri sordu, bunlar hasta çevirme şeylerimiz, e, ürünlerimiz ve dahası da içeride. Buyurun gelin istersen içeride de şey yapalım.
Tamam.
Burada e, benim can kardeşlerimin, hocalarımın e, yara bakımla alakalı yaptıkları emekleri, yani hem derneğimizin olsun hem normal kardeşlerimiz olsun danışmanlıklarını ücretsiz yaptıkları bir mekan burası. Benim de sıkça geldiğim bir yer. Çünkü yara bakım ihtiyaçlarım olduğu zaman onlara geliyorum. Onları ben kısacası ben sizlere göstereyim. Burada e, G kremlerimiz var, D'si var, B'si var. Bunlar hep yara bakım kremlerimiz. Bizi ilgilendiren kısmı da burada e, hayal e, spreylerimiz vardı. Muhteşem. Benim elim ayağım olan bir şey bu. Tabii ki e, burada bizim kendi e, stoma torbalarımız var. Adaptörlerimiz var. Pastalarımız var. Burada e, bariyer yapıcı spreyimiz var burada. Çıkarıcımız var. Ayrıyeten de bunları stoma adaptörlerini çıkarırken çok güzel şeyler. Ve bunlar da artı e, muhteşem ürünler bunlar da. Bunlar da bizim e, e, pasta olarak adlandırıyoruz ama bunlara halka pasta diyoruz. E, yine alkol, sıfır alkol olan ve oyun hamuru gibi stoma etrafında çok güzel bir işlev gören bir ürünümüz bunlar da. Tabii ki bu tarafta da yine bizim elimiz ayağımız olan kristalin. Her türlü her türlü derde deva, ağız aftlarına olsun, stoma bakımda olsun, bu yara bakım solüsyonlarında altı saniyede e, şeye deriye nüfus eden ve etkisini gösteren muhteşem bir şey. E, gerçekten bunların hepsini tabii ki e, temin ediyorlar. Onlardan Allah bin kere razı olsun. Dilek Hocam ve İdris Hocam'dan. E, bizler için hakikaten e, bütün çabalarını gösteriyorlar. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bütün kader arkadaşlarıma hayırlı günler diliyorum. E, ihtiyaç talebinde e, her zaman sizin yanındayız. Ücretsiz danışmanlığımızla sizin her zaman yanınızdayız. E, yine biz burada numaralarımızı ben okuyayım istiyorsanız ya da şöyle kartımızı gösterirsek siz de e, ücretsiz danışmanlık için ve yara bakım ihtiyaçları için böyle e, arayıp da gönül rahatlığı içinde e, sorabilirsiniz. Herkese sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.